Faydaları var. Böyle bir tesisin açılmasından da elbette çok mutluyuz ve gururluyuz. Sözlerime bugüne dair başlamadan önce ben de dün yaşadığımız yoğun yağışla beraber sel ve su baskınları hususunda hem birkaç cümleyle bilgilendirmek hem de bazı konularda hatırlatmalar yapmak ve uyarılar yapmak isterim. Ama önce hayatını kaybeden vatandaşımız var. Yine aynı zamanda yaşamını kaybeden yabancı uyruklu bir misafirimiz, bir insanı kaybettik. Dolayısıyla başımız sağ olsun. Dün aynı zamanda Kırklareli'nde de yaşamını yitiren vatandaşlarımız olmuştu. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Mekanları cennet olsun. Kıymetli dostlar, sevgili İstanbullular, iklim değişikliği meselesi dünyanın şu anda en önemli mesele olarak önüne alıp düşünüp çare üretme konusunda çok büyük yatırımlar yaptığı bir konudur. İklim değişikliğiyle mücadele, küresel ısınmanın artan etkileri hayatımızı gerçekten ciddi anlamda tehdit etmektedir. Ve özellikle şehirler bu tehdidin ana merkezleri durumundadır. Geçmişte insanlığın büyük bir kesimi kırsalda yaşıyor iken artık insanlık kentlerde yaşamı özellikle ülkemizde neredeyse artık %80-85 oranında şehirlerde yaşamı sürdüren topluluklar halindedir. Bu bağlamda kentlerimizi tehdit eden küresel ısınma ki bazı ülkelerde temel güvenlik meselesi olarak ele alınıp en ana unsurlardan birisi olarak daimi gözetilen, daimi kontrol altında tutulan ve buna göre stratejiler geliştirilen bir husustur ki İstanbul'umuzda etkisi altına almaktadır. Bakınız, dün akşam İstanbul'un yağış alan bölgesi belki İstanbul'un neredeyse 20'de biri falandır. İstanbul'un yağış alan, yoğun yağış alan bölgesi 150-130 kiloya varan ortalama yağış almıştır ki belli noktalarında bu 150 kiloya kadar ulaşmıştır. Bu yağış oranı normalde bir ayda yağan bir yağmurun çok daha üzerinde bir orandır.
Biz bu yağışı 2 saatte aldık. Bu şu demek oluyor, bir bahane olsun diye anlatmıyorum bunu. Bundan sonra artık görüyoruz ki şehrimiz, ülkemizin başka noktaları, dünyanın başka noktaları yağışları böyle yaşayacak. Stratejilerimizi ona göre oluşturmalıyız. Yine kuraklık, bakınız 4 aydır tarihinin en kurak günlerinden, aylarından bir bölümünü yaşıyor İstanbul. Ve yağış almadı neredeyse. Bu manada bu kadar tehdit altında olan kentlerimizin, insanlığın, başta İstanbul olarak bütün Türkiye'nin temel meselesi bu meseleler olmalı. Tabii beka meselesi diyeceğimiz hususlar var. İşte deprem bunlardan birisi. Küresel ısınma, iklim değişikliğiyle mücadele bunlardan birisi. Ve temeline baktığınızda aslında biz yaptığımız hataların bir nevi sonucunu yaşıyoruz. Dün sabaha kadar neredeyse bütün arkadaşlarımızla sahadaydık. Başta Arnavutköy ve Başakşehir olmak üzere yağan yoğun yağışla beraber yakın ilçeleri de etkisi altına almıştır. Buraya gelmeden Masko Mobilyacılar sitesi diye bilinen merkezi ziyaret ettim. Orada da çok yoğun etkilenen birkaç sokağındaki esnafımıza geçmiş olsun dileklerimi ilettim. Kıymetli dostlar, Ayamama Deresi'ne yoğun bir yatırım yapıyoruz. Ve Ayamama Deresi aslında kolları olan bir dere ki dün gece 2-2.30 gibi uğradığımız Küçükçekmece Atatürk Mahallesi'nin altından Kaynarca diye bir kolu geçer. Bu kol İkitelli'ye kadar uzanır, Başakşehir'e doğru gider. Şimdi bu kol, bu Kaynarca Deresi yok. Onun üstünde yüz binlerce insan yaşıyor ve yüz binlerce insanın çalıştığı sanayi siteleri ve iş yerleri var. Bakınız benzer bir durum yine neredeyse 1,5 milyar lira harcayarak, yani dere böyle giderken demiş ki bundan 15-20 sene önce bir belediyeci, dereyi böyle yapalım, buraya bir mahalle kuralım. Dereye bildiğiniz bir U gibi bir hat çizdirmişler ve bir mahalle kurmuşlar. Her yıl su basar burayı 10-15 senedir. Şimdi bu dereyi yine kendi akışına getirmek için kendi ceplerimizden, milletimizin parasıyla 1,5 milyar lira harcıyoruz ki dere kendi yatağında aksın diye.
Değerli dostlar, doğayla bu kadar oynarsak, derenin yatağını değiştirir, üzerine beton binaları dikersek, bütün bu sorunlar, bütün bu kötülükler, bütün bu yanlışlar, teknik dışı hareketler bizi bu tür sonuçlara taşır. Bizler gerçekten altyapıya çok ciddi yatırımlar yapıyoruz. Bakınız daha dün bu yağışı almadan saatler önce, birkaç saat önce Fatih ilçesinde Unkapanı tünelinin tünel delme makinasının işinin bitiş anına eşlik ettik ve onu çalışmayı yerinde tebrik ettik. Bu nedir? Tarihi Yarımada'nın bir balık sırtı gibi düşünürsek Vatan Caddesi'ni ve Ordu Caddesi'ni, Tarihi Yarımada'nın kuzeyinin bütün sularını, yani yağmur sularını toplayarak Haliç'e indiren tünelin yapılması. Doğal olarak o bölgede Aksaray'da, Aksaray Yeraltı Çarşısı'nda, Vatan Caddesi'nde birçok noktasında var olan bütün sel baskınlarını tarihe gömecek bir yatırım. Yaklaşık 600 milyon liralık bir tünel yatırımı. Şimdi bir, bir buçuk ay sonra aynı tünel makinası bu sefer o balık sırtının, yani Ordu Caddesi'nin, Vatan Caddesi'nin güneyine, yani Marmara Denizi'ne doğru akarı olan bölümün de atık sularının ayrıştırılarak yağmur sularının Marmara Denizi'ne akıtılmasına dönük tünelinde çalışması başlayacak. Bakınız bu çalışmaları yoğun bir şekilde yapıyoruz. Artık milyarlarca lira diyeceğimiz, güncel değeri 13-14 milyarı bulan sadece sel ve su baskını ile mücadele kaynak ayırıyoruz. Ayırdık ve ayırmaya devam ediyoruz. Yine burada bahsettiğim Kaynarca kolunun çözümü için de tünel projelerini bitirdik. Dereyi bulamıyoruz, derenin üstünü kaldıramıyoruz, yer altına dere yapacağız. Ve oradaki yağmur sularını Ayamama'ya taşıyacağız. Kıymetli dostlar, İstanbul'un temel sorunlarına eğildiğimiz takdirde bütün kötülüklere rağmen, bütün şehre ihanetlere rağmen bu şehrin altyapısını toparlayabiliriz. Üst yapıda işleri göstermek kolaydır. Altyapıda işler gösterilmez ama hayat kurtarır. Bizim tercihimiz gözleri boyamak değil, hayatları kurtarmak ve geleceği kurtarmak olacaktır. Bundan asla vazgeçmeyeceğiz.
Şimdi tabii bu tür anlarda kirletmeler, saldırılar, leke atmalar vesaireler olur. Bunların hiçbiriyle ilgilenmiyorum. Bakın az önce söylediğim cümlelerde o suçlu bu suçlu demedim. Geçmişe dair hatalar anlattım. Bugüne dair yapılması gerekenleri yaptım. Anlattım. Ama bir şeyi daha ilave edeceğim. Dün bir vatandaşımız isyanla geldi. Haklı olarak isyan etti. Haklı olarak sinirlendi. Niye böyle oluyoruz dedi. Yeni aldığı binayı gösterdi. Yeni daha sıfır bina. Olduğu gibi su baskını ile niye uğraşıyoruz? Haklı. Haklı. Ama üzüldüğüm bir şey var. İşte biraz anlattım. Niye oluyor, ne oluyor, neleri eksik yapıyoruz vesaire. Denetlemeliyiz. Bizim de eksiklerimiz var, düzelme. Ama dedim, bu şehrin gündemi bu sorunları çözmek. Bu şehrin gündemi bakın birkaç kilometre ötenize Kanal İstanbul yapmak değil deyince hemen vatandaşımız siyasete girmeyelim dedi. Ya bu siyaset değil. Kurban olayım, bu siyaset değil. Yani bu siyaset değil, bu şehrin yaşamını, bakın bugün yağışlar Terkos'a, Sazlıdere'ye, Alibey'e düştü. Yani orada bizim için su ihtiyacı için önemli havzalara. İşte Terkos'u tehdit eden, Sazlıdere'yi olduğu gibi ortadan kaldıran bir işten bahsediyoruz. Bu siyaset değil. Bu şehrin beka sorunu. Geri gelmez tehditler. O bakımdan biz bu konulara da eğilmeyi ihmal etmeyeceğiz. Yanlışlarla mücadele etmeye devam edeceğiz. Doğruları üst üste koymaya devam edeceğiz. Hataları tekrarlamamak için kararlı olacağız. Biz de hata yapmamamız için sıkı denetimle, liyakatli insanlarla, işinin ehli insanlarla, kişiye göre iş arayarak değil, işin sahibi olan insanları o işin başına getirerek doğru işler yapmaya devam edeceğiz. Değerli dostlar,